Pişman olsan boşuna, geriye dönemezsin.
Zat-ı şahaneniz yokluklara teşrif eder. Günün birinde geri dönmeniz temennim. Kalbin istiklalin yollarında eskimesin. Sanki rüzgar değil aşk kokusu esti demin. Sarılmamız kafi, gerisi teferruat. Aklıma geliyorken kalbime girebilsen keşke. Silüetine yetmiyor ki lehçem. Dudakları bal dolusu tatlı su menekşem. El ele verip gönül çokluğuyla seni
Vay deli vay.
Yakın durdum sana, gör beni diye. Sahip çıktım sana, bil beni diye.
Hiya, Bobby.
Hi, Ken.
You wanna go for a ride?
Sure, Ken.
Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm
Lan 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 bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Manita baya kasvetti, o vücuduyla beni hapsetti. Tek gecelik bir daha olmaz deyince ben de dayanamadım gasp ettim. Bir şey olmaz tek seferden, İyi çıktın hadi beklenenden. Hangi barda kim bilir telefon çalar. Geliyorum babacım Merve'lerden.
Merve mikrofonun açık.
Kapa telefonu yak devam. Çek tut üfle bir duman vesselam. Çayı demle otur ve de bekle. Gelince fillere ver selam. De- Değil gerçek hayat simülasyon. Göreceğim Bugs Bunny animasyon. Göstermez sana yolu navigasyon. Vallahi cezba kooperasyon. Sana bakmam hiç yapma tatava. Üzgünüm canım param bankada. Durmadan devam bakmam hiç yola. Hızlıyım henüz kalmam hiç sona.
Kafa roket sanki bilmiyor mu ah? Sana biraz sarsın kafam oldu bak. Para biraz para lütfen olur ha. Evet lan biziz bak ibne ne oldu lan bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Manita baya kasvetti, o vücuduyla beni hapsetti. Tek gecelik bir daha olmaz deyince ben de dayanamadım, gasp ettim. Bir şey olmaz tek seferden, İyi çıktın hadi beklenenden. Hangi barda kim bilir telefon çalar. Geliyorum babacım Merve'lerden. Kapa telefonu yak devam. Çek tut üfle bir duman vesselam. Çayı demle otur ve de bekle. Gelince fillere ver selam. De- de- değil gerçek hayat simülasyon. Göreceğim Bugs Bunny animasyon. Göstermez sana yolu navigasyon. Vallahi cezba kooperasyon.
Uluslararası şirketleri hedef altına alacak.
Telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Lan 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 bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Manita baya kasvetti, o vücuduyla beni hapsetti. Tek gecelik bir daha olmaz deyince ben de dayanamadım, gasp etti.